Merhabalar, C G T N Türk yayınıyla karşınızdayız. Gündemimiz Ukrayna. Ukrayna Rusya ile savaşın yanı sıra bir yandan da içeride bir yolsuzluk tartışmasıyla çalkalanıyor. Hemen kısa bir özet yapalım, sonra üzerine detaylı konuşacağız. E, hatırlatalım, Zelenski kısa süre önce iki yolsuzlukla mücadele kurumunun e, başsavcılığa bağlanmasını öngören bir düzenleme getirmişti. E, ancak bu girişim özellikle Ukrayna kamuoyunda çok yoğun tepkilere yol açtı ve kitlesel protestolar e, yapıldı. Bu tepkiler üzerine Zelenski geri adım attı ve kurumların e, bağımsızlığını düzenleyen yeni bir yasa tasarısı e, hazırladı. İşte bu iki kurum bağımsızlığını tekrar elde ettikten sonra e, yeni bir skandalı ifşa etmiş durumdalar. E, ordu için temin edilen insansız hava araçları ve elektronik sistemlere ilişkin kapsamlı e, bir yolsuzluk e, ağını tespit ettiklerini açıkladı bu iki kurum. İşte bugünkü yayınımızda hem e, Ukrayna'daki bu gelişmelerin perde arkasına biraz daha yakından bakacağız, hem de Ukrayna'da yolsuzlukla mücadelede gelinen noktayı konuşacağız. Gazeteci Okay Deprem yayın konuğumuz. Ee, Sayın Okay Deprem, iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
E, hoş bulduk Filiz Hanım, iyi günler, merhabalar.
Teşekkürler. Şimdi biraz anlamaya çalışalım. Daha doğrusu siz zaten C G T N Türk için kaleme aldığınız e, yazınızda da e, Ukrayna'daki bu yolsuzluk durumuna değinmiştiniz. Ama biraz açalım. E, tam olarak nasıl bir yolsuzluktan bahsediyoruz? E, nasıl bir tartışma yürüyor Ukrayna'da? Kapsamı ne? E, biraz anlatır mısınız bize?
iki bin on beş yılında, yani tam tamına on sene önce e, Ukrayna'da henüz bir önceki başkan, yani Poroshenko, e, Petro Poroshenko devlet başkanı iken, onun da iktidarının ilk e, yıllarında bu NABU ve S A P adı verilen, yani kısaltmalarıyla <clears throat> işte Yolsuzlukla Mücadele Bürosu ile e, Ukrayna'nın Özel e, Yolsuzlukla Mücadele Savcılığı adlı iki e, kurum oluşturuldu e, devlet yönetiminde.
Hı hı.
E, bu tabii e, bu ilgili e, kurumların, organların daha doğrusu e, oluşturulması e, Batı'nın biraz da olumlu anlamda hakikaten de her şeye rağmen baskısıyla oldu. Bunun da tabii ki başına e, Amerika Birleşik Devletleri çekti ve kısmen Avrupa Birliği o dönemde. E, iki bin on dörtte, yani bu e, bir önceki diyelim savaşın başlangıcının hemen bu gündeme gelmedi. Çünkü tabii e, herkes bir anda e, her anlamda refleks gösteremedi. Yani işin bu noktaya varması zaman aldı en azından bir yıl kadar, iki bin on dört on beş arası.
Hı hı.
Bir de zaten e, hakikaten de işin en başından beri bir yolsuzluk ağı zaten geçerliydi Ukrayna için. E, Dolayısıyla bu iki bin on dört savaşı, yani kastettiğim Donbas'taki o lokal savaşı tabii e, ima ediyorum. Onun e, etkileri, artçı etkileri zaten bu yolsuzluk konusundaki e, kokuların yani e, yeterince hissedilmesine e, beraberini getirdi e, Batı'da. E, sonra e, tabii Biden
Ya orada çok çok kısa bir virgül koyayım. Yani şimdi şöyle değerlendirmeler var ya, savaş ortamı nedeniyle işte denetim mekanizmalarının zayıflamasından da kaynaklı durumlar aslında bunlar, yolsuzlukla ilgili tartışmalar. Ama sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla daha da geriye gitmek gerekiyor değil mi? Ukrayna'da bu yolsuzluk meseleleri için.
tabii ki.
Evet.
Tabii ki o kesinlikle zaten Ukrayna, yani her şeyden öte hakikaten de sadece bu savaş konjonktürüne değil ama geniş e, anlamda yolsuzlukla anılan bir ülkeydi.
Hı hı.
Siz de e, izleyiciler de büyük ihtimal hatırlayacağı gibi henüz doksanlardan itibaren e, yani Bağımsız Devletler Topluluğu bünyesinde e, yolsuzlukla, rüşvetle, adam kayırmacılıkla, oligarki, oligarklarla, oligarşiyle en fazla anılan ülkelerin, cumhuriyetlerin başında geliyordu Ukrayna. Sadece tabii ki Poroshenko ve sonrası değil.
Hı hı.
E, nitekim Zelenski de bu arada e, aynı zamanda bu yolsuzlukları bitirmek, oligarşiyi olabildiği kadar e, kısıtlamak, e, rüşveti e, baskılamak için e, geldiğini vaat etti. Bu vaatlerle gelmişti e, e, güya diyelim iki bin on dokuz e, senesinde. Şimdi e, iki bin on dört hızlıca dönecek olursak, daha doğrusu on beşe.
Evet. Evet.
E şimdi tabii bir yandan ilgili askeri başta olmak üzere kısmen insani ve teknik ve finansal tabii ki yardımları henüz o dönemde başlatan ilgili Batı başkentleri, tabii ki Washington, Brüksel ve ilgili devletler, e, tabii bugün kadar olmasa da uzak ara. Yalnız e, burada önemli bir e, gene antiparantez var e, ilgili döneme dair. O da Biden e, devri. E, yani iki bin yirmide e, iktidara gelen Joseph Biden yönetimi. Ve dolayısıyla bu iki bin yirmi ikiye kadar ki e, kesitin o ilk iki yılı kritik, çünkü e, gene bu dünya kamuoyuna da oldukça yansıdığı üzere hatırlayacağımız gibi e, Biden'ın oğlu üzerinden Ukrayna ile Ukrayna'ya e, sağlanan, temin edilen başta mali olmak üzere yardımlar ki bunların önemli kısmı U S A I D dediğimiz, diyebildiğimiz Amerika Birleşik Devletleri Kalkınma Ajansı tarafından karşılanıyordu. Yani en azından perde, tampon e, ya vitrin diyelim kurum buydu bu ilgili e, sübvansiyonların, e, finansal akışların, e, mali yardımların e, gerçekleştirildiği, e, yürütüldüğü e, eksen, aracı kurum daha doğrusu. Şimdi Biden'ın e, oğlu, yani oğul Biden diyelim, Hunter Biden kastederek söylüyorum tabii. Onun bir şirketi üzerinden ciddi yolsuzluklar yapıldığı henüz o dönemde konuşuluyordu. Yani bu e, Amerika'daki ilgili e, kurumlar E, bu yardımları, fonlar daha doğrusu, e, yardımların kökeni teşkil eden, bunlardan tabii ki bir takım e, Ukrayna yerel aracılar üzerinden bu yardımlar sağlanıyor, alınıyor, bir şekilde e, dağıtılıyor. E, du. E, ama kazın ayağının böyle olmadığı çok kısa süre içinde ortaya çıktı ve o dönem hakikaten de ciddi ses getirdi. Ben de yazdım. Avrupa kamuoyunda da yeteri kadar yazıldı. Rusya'da fazlası zaten gündem oldu. Bu Hunter Biden'ın timsalinde yapılan bu yolsuzluk zaten gene anımsayalım. iki bin yirmi dört doğru, yani iki bin yirmi dört yirmi beşe geçtiğimiz o dönemdeki e, şu anki halihazırdaki başkanın, yani e, A B D Başkanı Donald Trump seçim kampanyasının ayaklarından bir tanesi de buydu.
Hı hı.
Daha o dönemde yapılan e, Biden yönetimiyle, o, o, o zamanki Beyaz Saray yönetimiyle yine Hunter Biden üzerinden e, Poroshenko idaresindeki, sonra tabii Zelenski geldi arada iki bin on dokuz yirmi iki, hepsi kesişti işte bu dönemlerin. Bu yolsuzluk ağı e, konusundaki suçlamaları, argümanları hakikaten de Amerikan kamuoyunda çok yankı e, yaratmıştı. Çok fazla gazeteci bunu ele aldı. Başta Tucker Carlson gibi e, bayağı popüler, e, kitlesel ünlü yorumcular, sunucular, e, gazeteciler. Şimdi daha yakın tarihlere geldiğimizde e, tabii iki bin yirmi ikideki büyük savaşın patlak vermesinden sonra e, biraz konfigürasyon en azından niceliksel bakımdan değişti, değişmeye başladı. Çünkü yardımların tabii ki potansiyeli, e, miktarı e, kat be kat arttı. Hem Amerika'dan hem Avrupa'dan gönderilen. Şimdi ben ilgili yazımda da sizin demin ima e, ettiğiniz yüz altmış milyar dolar rakamından bahsetmiştim. Ancak hatırlayacağımız gibi Trump e, iktidara gelmeden hemen önce ikinci başkanlık görevinin öncesinde seçim kampanyası sırasında geldikten sonra da sürekli üç yüz üç yüz elli milyar dolar rakamlarını telaffuz etti.
Evet.
A B D'nin toplamda Ukrayna'ya verdiği, sağladığı tüm yardımların brüt maliyeti olarak e, böyleyse bile zaten bu tabii çok büyük bir rakam. Bu işin, işin, işin içinde Avrupa tabii ki yok bu rakamın. Bir de Avrupa'nın da yüz küsür milyar en az belki verdiğini biliyoruz toplamda. Başta işte Almanya, e, Fransa olmak üzere ve ilgili e, Batı Avrupa ülkeleri. E, şimdi e, tabii işin içinde çok fazla büyük, yani pasta deyim yerindeyse anormal şekilde büyüyünce e, Ukrayna'nın oligarşi yapısı değişmemişti zaten.
Hı hı.
Her şeye rağmen değişemedi. E, çünkü biraz da bu iki uçlu değneğe benziyor. Neden? Çünkü e, eğer Zelenski aynı zamanda bir takım oligarkların desteğiyle, yani kendi diğer bir ifadeyle kendi aralarındaki mücadelenin eseri olarak ortaya çıkmış veya çıkarılmış veya geldiyse, ki hemen bir antiparantez açalım. Zelenski seçim kampanyası en çok destekleyen oligarkların başında Kolomoyski geliyordu. Dnipropetrovsk kökenli ünlü e, iş adamı, işte o Ukrayna'nın Privat Bankası'nın sahibi vesaire. Sonradan Zelenski'nin bayrak açacağı, hatta e, soruşturma açacağı aleyhinde. E, o dönemki oligark mücadelesi dahi Zelenski'nin öne çıkıp başkan olmasına do- dolayısıyla olarak yaradı. E şimdi bu da şu deme, e, demek oluyor. Yani zaten oligarkların mücadelesinin sonucu olarak ve e, bir kısmın desteğiyle iktidara gelen kişi hakikaten ne kadar bu oligarklara bayrak açabilirdi. Sonrasında ise şöyle bir tablo görmeye başladık. Şimdi oligarkları tabii bir tarafta. Tabii Zelenski kendi kadrosunu kurdu çok hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Ee, <clears throat> devam da eden bu işte nereden teşekkür ettiğine bağımsız bu kadrosu da bu pastadan ciddi pay almaya başladı. Ve e, bugüne geldiğimizde hızlıca, yani bu büroların, bu ilgili organların daha doğrusu e, ne şekilde yapılandırmak istendiğine Zelenski tarafından. Şimdi bunların yönetiminin seçilmesi e, Avrupa ve Amerika ile koordine şekilde öngörülmüştü. Başta A B D olmak üzere. Yani uluslararası bir işte komisyon veya neyse ba- bağımsız gözüken bir organ aracılığıyla e, öyle gibi gözüktü zaten. Ama e, Zelenski ne yaptı? yirmi iki Temmuz'da e, çıkarttığı ilk e, yasa e, da ve onayladım diyelim. E, bu e, S A P ve NABU'nun başkanların tayin etme yetkisini tamamen e, Ukrayna e, başkanlık organına bağladı, yani e, başkanlık kurumuna. İkincisi bunların görevden alınma e, sürecine tamamen yetkilendirmesini kendisine bağladı. Kendi başta olmak üzere başkanlık organına.
Hı hı.
E, bu tabii ki A B D ve hakikaten de Avrupa'da şok etkisi yaptı. E, çünkü sonuçta parayı veren amiyane tabirle e, kaynağı temin eden kendileri bunu bir şekilde denetlenmesini istiyorlar.
Evet.
Onlar da çünkü her şey bir tarafa kendi kamuoyları, e, kamuoylarının ciddi baskısı altında kalmaya başladılar. E, e, ay be ay, yıldan yıla e, yani genel Avrupa ve Amerika kamuoyu bu paralar nereye gidiyor hakikaten de? Yani düşünün ki e, A B Avrupa üzerinden Orta Doğu'ya kadar e, giden bir silah ticaretinden bile kara silah, silah ticaretinden bahsediliyordu ki ben de bunu işlemiştim. Ukrayna ordusunun yolsuzlukları çerçevesinde. Bu da bu genel tartışmanın sadece ufak bir kısmı. Şimdi e, bu tabii tuz biber ekti tüm bunlara. E, Zelenski'nin aldığı ilk karar on küsür gün önce e, bu e, hatırlatmış olduğu. Ve biz de hep beraber, sizle beraber tabii Ukrayna'daki ilk ciddi anlamda kitlesel, e, demokratik e, ve hakikaten de şeffaf olduğu e, kitlesel protestoları, mitingleri gördük.
Eylemleri gördüm. Hı hı.
Ukrayna'nın normalde Zelenski'ye en çok destek veren e, bölgelerde dahi Lvov merkezli Batı Ukrayna'da bunu dahil olduğu, başkent Kiev vesaire kitlesel hakikaten de gösteri oldu ve oluyor. E, parlamentoda ciddi anlamda karıştı bu arada. Verkhovna Rada diyebildiğimiz Ukrayna Meclisi bu olayla e, beraber. E, ama Zelenski'nin tabii geri adım atması da e, ve atar gözükmesi de hiç tesadüf değil. E, çünkü e, şimdi bu savaş, bu e, yürütmeye çalışılan her şeye rağmen savaş e, A B D başta olmak üzere e, Avrupa'nın desteği olmaksızın e, sürdürmesi mümkün değil. Yani uzak ara mümkün değil. Biliyoruz yani yardımların tüm askeri başta olmak üzere teknik, lojistik, e, e, finansal, insani vesaire benzeri e, yardımların, sevkiyatların e, tamamına yakını zaten uzun süredir Batı'dan temin ediliyordu Ukrayna'ya. Ukrayna, Ukrayna'nın ne böyle bütçesi kalmıştı bu, bu savaşı yürütebilecek, ne de hakikaten de ciddi anlamda eskiden kalan bir silah stoğu ve bütçesinde ciddi anlamda bir e, kaynağı.
Hı hı.
E, şimdi e, yani e, bir yandan kendi bindiği dalı deyim yerindeyse kesme misali böyle bir hamle yapıp da e, aslında normal şartlarda kendi kamuoylarının baskısı olmasa belki Biden dönemindeki gibi bu kadar da e, tırnak içinde hassas gözükmeyebilirdi bu konuda. E, bugünkü Avrupa yönetimleri ve Washington Beyaz Saray e, yönetimi e, e, Donald Trump e, e, liderliğinde e, ama sonuç itibariyle hakikaten de dediğim üzere onlar da bu kamuoyu baskısının da az çok etkisiyle e, bu konuda da e, bu kadar e, sert tepki vermiş oldular ve yardımların ilk, ilk defa hakikaten de Avrupa'dan da kesileceği imasında iması bir tarafa doğrudan dile getirildi bu. Çünkü A B D zaten hatırlayalım, Trump bu yardımları keseceğim diyordu zaten.
Evet. Pe-
O vaatle de geldi. Önemli kısmını kısıtlayacağım diyerekten gelmişti. Buyurun.
Evet, evet. Peki e, yeterli oldu mu yani durulmasına işin, yani Zelenski'nin attığı bu geri adımlar? Şu hem e, Ukrayna kamuoyu açısından soruyorum hem de Batı açısından soruyorum.
Ee, bence hayır. Yani bu daha çok yeni bir geri adım Zelenski'nin yaptığı.
Hı hı.
Ee, bakalım bu fiiliyatta nasıl işleyecek? Sonuçta bu yasayı gündeme getirdiği e, zaten tarih üzerinde on küsur gün geçti ya da geçmedi bildiğimiz gibi. E, şimdi e, bir de demin vurgu yapacağım önemli bir nokta vardı bu tartışmanın tam da merkezi e, noktasına ilişkin. Zelenski'nin bu e, yani hazırlanan veya işte başkan makamının hazırladığı diyelim yasa taslağında bir de e, çok kritik bir husus vardı ki o da şu ki bu N A B, NABU ve S A P görevlilerin, savcılarının, hukuki yetkililerinin e, özellikle askeri sevkiyatın ayrıntılarına erişemeyeceklerine dair de bir önlem alındı. Diğer bir ifadeyle erişimelerin önünde bir takım engeller getirildi. Bakınız bu o kadar enteresan, kritik ve çarpıcı bir nokta ki ya zaten onların görevi yani tartışmasız zaten bu asker askeri ağır silah sevkiyatı başta olmak üzere e, Kiev yönetiminde bunların en ince ayrıntısını, muhasebesini, e, deyim yerindeyse finansal ayrıntılarını araştırmak, soruşturmak, bu konudaki e, şey yapan rapor, raporları hazırlamak.
Hı hı. Hı hı.
E, ama tam da tam da tersi biçimde dediğim gibi Zelenski bu en sonki işte yirmi iki Temmuz'lu e, kararında e, Bu en azından bir önceki dönemin diyelim işte NABU ve S A P'ın son başkanlığının yönetimine erişimine önemli bir kısıtladı. Şimdi bakalım hakikaten önümüzdeki gün belki haftalarda bunun fiiliyatta sahaya nasıl yansıyacağını göreceğiz. Ama kesin olan bir şey var ki bu zaten dediğim üzere en az on sene geçmiş olan bir konu. Yani biraz şöyle var açıkçası. E, dolayısıyla konuşacak olursak.
Orada hemen şunu sorayım üzerinden geçmeden, yani o kısıtlama e, yeni düzenlemeyle beraber geri alınmadı mı peki?
Buyurun.
Hani Ukrayna şey Zelenski'nin geri adım atmasıyla beraber yeni bir düzenleme getirmesiyle beraber e, sözünü ettiğiniz o kritik noktada da bir düzenleme yapılmış olmadı mı?
E, yapıldı gözüküyor ama bunların tamamı teorik yani. Evet yapıldı.
Hmm.
Gözüken o yani hepsinden geri adım attı evet. Bu en azından yürürlüğe girmeyecek gözüküyor şu anda o e, artık yasa tasarısı mı diyelim o yasa e, taslağı mı? Ama benim esas e, vurgulamak istediğim nokta şu ki e, o, olay açıkçası bu yolsuzluk ağı mekanizması o kadar büyük bir global e, çevreye büründü ki son en az on sene boyunca dediğim gibi bir yandan Biden yönetimi, e, bir yandan kısmen öncesi, bir yandan Avrupa'nın ilgili başkentleri, onların ilgili politikacıları vesaire ve benzeri ve tabii Ukrayna'nın sayısız oligarkı e, yetkilisine e, kadar dağılan, onları da bağlayan bir muazzam ağ. Şimdi eğer bir yani deyim yerinde tuğla çekilirse buradan, hatta e, birkaç tuğla, tüm duvarın çökme tehlikesi var.
Hı hı.
E, o duvarın da altında tabii sadece Zelenski'nin başkanlığında ilgili e, Kiev yönetimi değil, e, önceki A B D yönetimi ve Avrupa'nın da ilgili başkentlerinin e, siyaseti de kalacak gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü için içinde yüzlerce milyar var. İşin içinde çok büyük bir savaş var ve bunun neticesinde ölen yüz binlerce insan var.
Hı hı.
Ve dünyada bugün bulunduğumuz tabii ki jeopolitik durumunda e, sonucunda nedenleri olan süreç var. E, neredeyse üç buçuk sene yayılan, öncesi de birlikte tabii daha da uzun bir e, döneme e, denk düşen. Dolayısıyla burada hakikaten de her şey Zelenski uzak ara bağlı değil, Ukrayna'da bağlı değil. E, yani e, çok zor mu kestirmek ne olacak? Ben açıkçası bu konuda çok e, olumlu, optimist değilim. Hatta pesimistim. Çünkü e, bir yandan kamuoyu baskıları var ama bir yandan da bu iş sonuna kadar giderse hakikaten de e, bunun altında kalacak olan belki Zelenski'den de çok kendileri. Çünkü ben o ilgili yazında da e, belirttim. Yani SABU ve NABU kendileri tarafından oluşturuldu. NABU ve S A P pardon e, ilgili kurumlar iki bin on beş yılında başta değindiğimiz. Ancak bunların gerçekten mesela iki bin yirmi ikiye kadar yedi sene, şu anki bulunduğumuz zamana kadar on senelik bir geçmişi var. Peki bunların e, şeffaf, gerçek, gerçek anlamda e, fonksiyonel, etkin şekilde kullanım e, işlemesi için e, e, gayret göstermesi gereken A B D, Avrupa bu on sene boyunca neredeydi? Yani her şey yeni mi başladı? Diğer bir ifade.
Hı hı.
Tabii ki yeni başlamadı. Yani Zelenski bu kararı almasa peki bunlar gündeme gelmeyecek miydi? Düne kadar yapılan sayısız yolsuzluk ağı, e, kara para aklama, işte bazı silahların uluslararası kaçakçıların eline geçmesi, e, bu e, finansal akışların bir kısmının gene kaybolması, cepheye hepsinin aktarılamaması, insan yardımların, insan ve sosyal yardımların e, belki önemli hatırı sayılır bir e, oranının kesiminin gene ilgili adreslere e, yollanması önünde tıkanıklıklar vesaire ve benzeri. Bunlar hakikaten düne kadar üstüne gitmeyen bir A B D yönetimi ve e, Brüksel merkezli Avrupa Birliği vardı. Şimdi dolayısıyla Zelenski bu adım atınca acaba bir anda e, sessizliğe mi gömülecekler diye ucu açık bir soru soruyorum ben. E, ama e, bu noktada e, biraz gelişmeleri izleyip göreceğiz. Ben dediğim gibi yineleyecek olursam.
Hayır, bir de bir de Sayın Deprem, e, en sıcak gelişme de ilginç sonuçta, az önce de aktardım. E, NABU ve S A P bu e, düzenleme yapıldıktan hemen sonra, iki gün sonra e, yeni bir yolsuzluk e, dosyası açıkladılar. Bir ağ açıkladılar. E, insansız hava araçları ve elektronik sistemlere ilişkin kapsamlı bir yolsuzluk ağından söz ediliyor.
Evet, doğru.
Hı hı.
Ee, şöyle, yani bu da hakikaten işin e, önemli bir ayrıntısı ama toplamdaki tabloya baktığımızda düşünün ki Ukrayna için hayat e, memat meselesi olan bir savaş var tüm ülke için.
Hı hı.
E, üç buçuk küsur senedir sürmekte olan, ki öncesinde vardı bildiğimiz gibi e, bu büyük savaş. E, bir yandan herkesin seferber olması gereken, yani oligarkların da nihayet açıkçası e, kişisel ve bireysel çıkarlarından feragat etmeleri gereken, yani bizdeki tabirle ellerini taşın altına koymaları gereken ulusal ve millet çıkarları çerçevesinde bir dönemde, bir hayati olağanüstü dönemde e, öyle ki e, ha her şeye rağmen, her şeye rağmen düşünün ki demek ki oligarşi ve Ukrayna süper zenginlerinin ve Zelenski yönetiminin ilgili isimlerinin bakınız bu e, çıkarları demek ki ağır basabiliyor. Cephede ölen e, on binler, yüz binlerce askere rağmen e, ve şu da vardı bu arada bu e, tartışmalar içerisinde. Şimdi bu e, yapılan anlaşmalar, sevkiyatlar daha doğrusu, yani e, e, U S A I D başta olmak üzere ilgili e, kurumların özellikle Biden döneminde e, Ukrayna'nın ilgili e, bu sevkiyatlardan sorumlu mercileri yaptıkları anlaşmalarda, sözleşmelerde o yüklenicilerin, yani o işin başını tutan diğer bir ifadeli kişilerin önemli bir oranının e, Zelenski ile bağlantılı şahıslardan oluştuğu da ortaya çıktı.
Yani bu zaten yeni bir bilgi değil dediğim gibi. Yani diğer bir ifadeyle işte çok kabaca söyleyecek olursak işte bir otuz milyar dolarlık paket açıklanıyor.
Hı hı.
E, bu Ukrayna'ya ulaştırılacak. E, bu da sonuçta e, detaylı olarak ilgili kalemlere dağıtılacak vesaire. Şimdi bunları organize eden kişi, kişiler, yükleniciler diyelim. Hani bizdeki e, tabiri müteahhit e, kabaca, finansal müteahhit diyelim tabiri caizse.
Hı hı.
Bunlar hep Zelenski yönetimi ve Zelenski'ye bağlantılı o klan, o politik yönetsel klanla ilintili kişilerden oluşa geldi işte.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan dolayı tam da mesela bu on küsür sene epey bir soruşturma açılmıştı açıkçası. E, gene ilgili yazımda vardı bu. Bu uzun e, metinde. E, e, peki epey dava bu iki bin on beş yirmi iki artı ikisi de var. yirmi dört süreci diyelim. Pek çok dava Ukrayna söz konusu oldu. Açılan davalar, ağır ceza davaları, soruşturmalar vesaire. Ama hep bu kişi, ilgili kişiler Zelenski yönetimi ve onun çevresiyle bağlantılı olduğu için Amerika'dan gelen bu Amerika merkezi batıdan gelen finansal akışların Ukrayna dağıtımından sorumlu kritik kişiler ve onların çevreleri bu e, temel nedenden dolayı zaten bu davalar sürüncemeye bırakıldı, bir türlü sonuçlandırılmadı, e, kapatıldı vesaire ve benzeri.
Hı.
Yani e, davalar açılmadı değil açıkçası. Bir takım savcılar e, bu ilgili ceza davaları konusu hareket etmeli değiller veya soruşturma yürütülmedi değil ama sonuçlandırılmadı hiçbiri de. Bunun temel nedeni de dediğim gibi e, hiç tesadüf olmayacak şekilde Zelenski'nin iki bin on dokuzdan itibaren e, hakikaten de görülmemiş bir e, kendi oligarşisinin, kendi yönetsel idari mali oligarşisinin oluşturması oldu ve bu yüzlerce milyar dolarlık pastadan pay alan da hakikaten de onun ilgili çevresi ve onların çevre, yakın çevreleri olmuş oldu.
Hı hı, evet. Peki noktalayacağız ama e, süreç nereye doğru gider? E, bir son olarak onu da sorayım. Yani mesela Zelenski'nin e, görevden indirilmesi, inmesi gibi durumlar bekleniyor mu acaba Ukrayna'da?
Evet, bu ihtimal hiç olmadığı kadar var.
Hı hı.
Yani e, Vladimir Zelenski'nin zaten reytingi tüm Ukrayna içi kamuoyu yoklamalarında çoktan diplerdeydi. Yani birkaç yıldır halihazırda. Neredeyse savaşın başına itibaren diyelim. Hani iki bin yirmi üç miladına itibaren o kesin. E, dahası e, e, Zelenski'ye çok ciddi muha-, e, alternatif olabilecek kişiler de zaten Ukrayna kamuoyu başta olmak üzere dünyada konuşula geliyordu ve bunların bazılarının arkasında ciddi Batı desteği var. Bunların başında da Valeri Zaluzhny geliyor. Eski e, Genelkurmay Başkanı, hatırlayalım.
Genelkurmay Başkanı, evet.
Bir süredir Evet, bir süredir Ukrayna'nın e, Londra Büyükelçiliğini yapıyordu. Şimdi tekrar bu arada Zaluzhny'nin ismi gene tesadüf olmayacak şekilde ısıtmaya başlandı. Ama e, tek alternatif kesin olan bir şey e, var ki Zaluzhny değil. Zaluzhny'nin ama en önemli özelliği ve avantajı ilgili aynı kamuoyu yoklamalarında Zelenski'ye nazaran birkaç yıldır uzak ara önde gözükmesi. Yani hem e, anketlere yansıyan kitlesel desteği sabit e, e, görünür, hem e, Batı'nın aldığı destek, hem popülaritesi, konumu, hem Zelenski'nin yıpranma payı vesaire benzeri. Şimdi e, parlamentonun çoğu Zelenski'den açıkçası e, usanmış durumda. Yani yakası gitmiş deyim yerindeyse her gün işte Verkhovna Rada'daki oturumları izliyoruz. E, kavga gürültü eksik olmuyor deyim yerindeyse e, Ukrayna Meclisi'nde. E, ikincisi kendi aralarında ciddi bir rekabet var, savaşım var. Çok fazla her şeyiyle yansımasa bile e, dünya geniş dünya kamuoyuna bu. Ukrayna yönetiminden bahsediyorum. E, üçüncüsü e, tabii savaş e, hakikaten hiç istenildiği gibi gitmiyor. Yani cephedeki durum hiç olmadığı kadar kötü ve Rus ordusu her şeyden ilerlemesini hemen tüm belli başlı noktalarda devam ettiriyor ve Ukrayna'nın çok ciddi kayıpları var. E, şimdi buna da çözüm bulunamadı. Yani Zelenski'nin e, ekonomik sosyal durum zaten içler acısı ülkede. E, gelinen nokta Zelenski hatırlayalım.
Hı hı.
Yani gayri meşru ve e, anayasaya aykırı şekilde yönetim süresi uzatmıştı. E, bu da biliniyor zaten. Amerika başta olmak üzere Zelenski'nin karşısına da pozisyon almaya başlamasının miladı açıkçası Batı dünyasının e, Zelenski'nin görev süresini Ukrayna Anayasası'na aykırı şekilde uzatmasıdır, hatırlayalım. Geçen yıl yani normalde diğer bir iki bin yirmi dörtte Zelenski'nin görev süresi bitmişti. Anımsayalım. En az bir yıldır şu anda e, Zelenski açıkçası hem e, gayri anayasal yani gayrimeşru şekilde koltuğuna oturmaya devam ediyor. Mesela Rusya'nın ana ama haklı olarak argümanları bir tanesi de bu. E, bu Batı'ya da yansıdı, sirayet etti.
Hı hı.
Yani biz kendi elimizle demeye getirdiler yeni Trump yönetimi başta olmak üzere hem gayrimeşru, anayasaya aykırı, e, meclisin bile onayı olmadan kendi görev süresini uzatmış bir başkanla karşı karşıyayız. Yolsuzluğa batmış, aynı zamanda bir yönetim başındaki kişiyle karşı karşıyayız vesaire vesaire. E, tüm bunları gözettiğimizde ve şimdi üstüne üstlük son olarak tekrar bunu tabii ki anımsatayım. E, bu kitlesel gösteriler hiç olmadığı kadar artık bunlara dikkat edecek olursak ne kolluk kuvvetleri çok fazla ne de e, benzer yapılar e, müdahale et, etmek de istemiyor. Yoksa Ukrayna'da olağanüstü hal yok mu? Var. Ukrayna normalde e, yani olağanüstü hal devam ede gelen değil mi? Askeri durumla alakalı savaş haliyle gösterilerin çoğunu yasaklayabilir.
Hı hı.
Normalde aslında yasak. Ama bir yandan da gördüğümüz gibi on binler belki yüz binler sahaya çıktı ve bunların azımsanmayacak bir kesimi gençler, e, orta yaş kitlelerine oluştu. Yani ülkenin daha dinamik e, demokratik kesimleri. Demek ki buradan şu sonucu çıkarıyoruz çok temel anlamda. E, pek çok e, yani kolluk kuvvetleri olmak üzere e, onlar da bu duruma e, bu durumdan çok e, son derece rahatsız oldukları için bu gösterileri açıkçası müdahale etmiyorlar, etmek istemiyorlar ve bunların sonu er ya da geç tabii ki Zelenski'nin bu savaş bitmeden dahi görevde alınması zaten son bir noktada açıkçası Rusya'nın hatırlayalım e, şart, dolaylı şartların bir tanesi de Rus tarafının e, Zelenski yerine tercihen ama kuvvetle tercihen bir başka yöne daha e, gücünü parlamentodan alan seçilmiş ve meşru bir başkanın yönetiminde e, masaya oturmak.
Rahatsız.
Özellikle Putin'in ama. Hani tabii ki taraflar buluşuyorlar, görüyoruz, biliyoruz İstanbul'da devam eden e, müzakereler var ama e, Putin özellikle Vladimir Putin'in şahsında baş, e, Rusya baş, e, yönetiminin başkanlığı e, son, e, yüzde yüz ve başkanlar nezdinde muhatap alınabilmesi için Ukrayna'nın e, gücünü meclisten alan, tekrarlıyorum, ve anayasadan alan yepyeni başkanın olması gerektiğini sö- söylüyorlar bir süredir.
Hı hı.
E, bu konuda haksız da değiller açıkçası.
Evet. Ee, Sayın Okay Deprem, çok teşekkürler değerli katkılarınız için. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum size.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın. İyi çalışmalar.
Evet, e, Ukrayna'yı konuştuk. Ukrayna'daki yolsuzluk tartışmalarına daha yakından baktık. Gazeteci Okay Deprem konuğumuzdu. Tekrar teşekkür edelim ve noktalayalım. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalınız efendim.